Gurme Mutfak kanalından herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün karabuğday unundan rafine şekersiz bir kurabiye hazırlayacağız. Yapılışı oldukça kolay, hemen malzemelerimize geçebiliriz. Cam bir kase içerisine bir adet yumurta ekleyelim ve biraz karıştıralım. iki çorba kaşığı dolusu yoğurt ekleyelim. beş altı yemek kaşığı pekmez ekleyelim. üç çorba kaşığı zeytinyağı ekleyelim. beş altı yemek kaşığı tahin ekleyelim. Ve sıvı malzemelerimizin hepsini güzelce karıştıralım. Fırınımızı daha önceden yüz yetmiş dereceye getirip fanlı ayarda ısıtalım. bir buçuk su bardağından bir parmak daha fazla unu, karabuğday ununu ekleyelim ve bir çay kaşığı kadar karbonatı da ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonrasında da elimizle hamurumuzu birazcık kıvamlandırıp şekil ver-, vermeye başlayalım. Yumuşak kıvamlı bir hamur. Elimize hatta hafifçe yapışabiliyor. Ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar yapalım ve tepsimize dizelim. Gurme Mutfak kanalına abone olmadıysanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çan işaretine de basarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu miktarda kurabiyem çıktı. Üzerlerine susam ekleyebilirsiniz. Opsiyonel olarak çörek otu da koyabilirsiniz. on beş dakika kadar kontrollü şekilde pişirdim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi renk aldı. Yapıp deneyen herkesin ellerine sağlık. Ee, içini de bu şekilde göstermek istiyorum. Kıyır kıyır, kolayca dağılan çok lezzetli bir tarif oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.